Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dağların ve ovaların şehri Muş'tayım. Muş oldukça küçük bir şehir ama oldukça köklü bir tarihe sahip. Şehrin tarihine baktığımızda bulabildiğimiz en eski uygarlık Urartu. Urartulardan kalma bir şehir. Urartuların ardından Medler, Persler, Romalılar, İslam Orta Çağ devletleri, bütün tarihi devirlerde oldukça önemli bir şehirdi Muş. Osmanlı döneminde ise Ermeni beylikleri, Kürt beylikleri ve Türk beylikleri tarafından yönetilen bir şehirdi burası. Günümüze kalan kalıntıların çoğu da yine bu dönemlerden kalma. Ermenilerden, Kürtlerden ve Türklerden. Yeni şehir ve eski şehir neredeyse iç içe geçmiş durumda. Tarihi doku ve tarihi yapı çok iyi korunabilmiş değil burada maalesef. Buna rağmen Muş yine de gezilmeye, görülmeye değer güzel bir şehir.
Pursuri hale daye, pursuri hale daye. Çipkiş male dünyaya, çipkiş male dünyaya. Mola adli luane, mola gevre luane. Taca berda xezale, taca berda xezale. Mola adli luane, mola gevre luane. Taca berda xezale, taca berda.
Yunus Atılgan, Hacı Şeref Cami Müezzin kayyımıyım. 1,5 yıldır burada görev yapıyorum. Camimiz Selçuklulara ait bir cami. 1343 yılında yapılmış. Bu cami daha sonradan Abdülhamit Han zamanında 1882'de tadilat görmüş ve burayı da camiyi yaptıran kişi Hacı Şeref diye anlıyor. Zaten caminin adı da kendisinden kalmış. Ondan sonra camimiz daha sonra 1996-98'de ek bina yapılıyor. Burası da şu anda faaliyette. Yanında Hacı Şeref Camisi'nin hemen yanında başları kesik kardeşler var. Bunlar da Osmanlı-Rus Savaşı'nda savaşa gidiyorlar. 93 Harbi diye anılan savaşa. Burada bu kardeşler şehit oluyor. Tekrar buraya geliyorlar. Burada başları kesik bir şekilde buraya defnediyorlar. Böyle bir tarihi var. Şu anda da tadilata alınacak, restore edilecek ama şu pandemi sürecinden ötürü şu an tadilat ve restore işlemleri durmuş ama daha sonra tekrar yeni baştan yapılacaktır buralar.
Muş Ulu Camii 14. yüzyılın ikinci yarısına tarihleniyor. Moloz taştan yapılmış dikdörtgen planlıdır. Caminin kitabesi olmadığı için kim tarafından ne zaman yaptırıldığı bilinmiyor. Ama caminin avlusunda yatan Şeyh Muhammed Magribi tarafından yaptırıldığı düşünülüyor. Caminin yerinde daha önce kilise ya da farklı bir yapı vardı. Cami bu yapının üzerine inşa edildi.
Merhabalar. Muş Merkez Kale Mahallesi'ndeyiz. Etnisite bakımından Ermenilerin çoğunlukta bulunduğu bir bölge. 7 Başpiskoposluğun bağlı olduğu Daron kenti, eski adıyla Daron kenti, bugünkü Muş kentinde Meryem Ana Kilisesi'nin önündeyiz. Meryem Ana Kilisesi'nin şu an sadece duvarları harabe bir halde bulunmakta. Bir an evvel bu kilisenin restore edilmesini umuyoruz.
من خوینه میران و مرخازان مال باب تبیم سردم عدوله ورا ناموسانه که بسرجانم ربن خود دابرده لشونا هر حیا خوینه گنده مالا بابم ربنا خوده دو شونا را موسانا تکت که وی مقبوله.
Hay hay hay.
ويلك عدلايا ويلك عدلايا برصوري حالة داية برصوري حالة داية چبكش مال دنيايا چبكش مال دنيايا.
Evet.
Mola adli lwane, mola gevre lwane. Taca berda xezale, taca berda xezale. Mola adli lwane, mola gevre lwane. Taca berda xezale, taca berda xezale. Hele gidiye adlaye, vele gidiye adlaye. Pırsuri hadiye adlaye, vele gidiye adlaye. Pırsuri hale daye, pırsuri hale daye. Çipkiş male dünyaya, çipkiş male dünyaya. Mola adli lwane, mola gevre lwane. Taca berda xezale, taca berda xezale. Mola adli lwane, mola gevre lwane. Taca berda xezale, taca berda xezale. Hele gidiye.
Fırat Nehri'nin en büyük kollarından biri olan Murat'ın üzerine 13. yüzyılda Selçuklular döneminde kurulmuş bir köprü. Köprü yaklaşık 5 metre genişliğinde, 190 metre uzunluğunda. Diyarbakır'ın 10 gözlü köprüsünden daha büyük bir köprü. 12 gözlü bir köprü burası. Geri dönüş yolunda sadece birkaç saatliğine uğradık Muş'a. Muş'un uçsuz bucaksız ovası ve tarlaları inanılmaz etkileyici. Murat suyunu takip ettiğiniz zaman inanılmaz güzel bir doğa karşılıyor sizi. Dağları, havası ve insanlarıyla ben gerçekten çok beğendim Muş'u. Çok güzel bir yer. Ama bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.